Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esma-ül Hüsna'dan El-Muid Celle Celaluhu ismini konuşuyoruz. Muid, yoktan var ettiğini yok edip tekrar yoktan var eden. İkinci defa yoktan var eden. Yaptığını yıkıp tekrar yapacak kuvvetin, kudretin, ilmin sahibi. Daha önce var ettiklerine yokluklarından sonra varlıklarını iade eden, parçalanmış bütünü tekrar bütün haline getiren, biteni tekrar başlatan, bedenleri tekrar yaratan, canları tekrar iade eden, dünyada yarattığı gibi ahirette de tekrar yaratacak olan. Peki onlar Allah'ın yaratmayı nasıl başlattığını, sonra onu ard arda sürdürdüğünü görmezler mi? Kuşkusuz bu Allah için kolaydır. Ankebut Suresi 19. ayet. O dehşet günü gökleri yazılı kağıt tomarlarını dürer gibi düreriz. Yaratmaya başlamadan önceki hale döndürürüz. Sözümüz sözdür. Biz bunu mutlaka yaparız. Enbiya Suresi 104. ayet. Allah'ın isimlerinden olan Muid, yaratılmışları öldürdükten, yok ettikten sonra tekrar yaratan, öldükten sonra dirilten demektir. Allah ilk defa yarattığı bütün insanları öldürecek, sonra tekrar diriltecek ve dünya hayatlarındaki inanç ve amellerinden hesaba çekecektir. Hayat sadece dünya hayatından ibaret değildir. Tekrar bir hayat vardır ki gerçek ve devamlı hayat budur. İnsanlar buna göre hareket etmelidir. Velhamdülillah.